Azrail bir gün adamın karşısına çıkar ve der ki, bugün senin dünyadaki son günün. Adam itiraz eder ama ben hazır değilim. Azrail cevap verir. Yapacak hiçbir şeyim yok. Listenin en başına senin adın yazılı. Adam çaresizce kabul eder ama Azrail'den bir istekte bulunur. Ölmeden önce gel sana bir kahve ısmarlayayım. Azrail kabul eder. Birlikte kahve içmek için otururlar. Adam kahveyi getirir ama içine iki tane uyku ilacı atar. Azrail kahveyi içer ve derin bir uykuya dalar. Adam hemen Azrail'in elindeki listeyi alır. En baştaki ismini siler ve en alta yazar. Azrail uykudan uyanır ve adama der ki, sen bugün bana çok şefkatli davrandın. O yüzden listeye en sondan başlayacağım. Bazen ne yaparsak yapalım kaderimizi değiştiremeyiz. Karga ve papağan ikisi de çirkin yaratılmıştır. Ama papağan itiraz etmiştir. İtiraz ettiği için güzelleşmiştir. Karga ise kaderine boyun eğmiştir. Ama bugün maalesef ki papağan kafestedir. Karga ise özgürdür. O yüzden bazen musibet gibi görmüş olduğumuz olayların arkasında çok büyük hikmetler vardır. Ama biz bunu göremeyiz. Kendine değer katmak için hemen